İki kelime konuşuyor hapiste. Gazetecisi hapiste.
Hangisi?
Şunu hapiste.
Hangisi?
Hepsi.
Hangisi? Kim hapiste?
Niye? Barış Sertoğlu mu ne bilmem ne hapiste. Bütün kaç tane gazetesi var?
Barış Sertoğlu'nun ne olduğunu biliyor musun sen?
Gazeteci.
Ha, gazeteci mi?
Evet.
Elə gazeteciler mi?
He?
Sen de git onun peşine o zaman. Elə gazetecilerin peşine git. Bak görüyorsunuz her şey Türkiye'de.
He.
Eskiden bir lastikimiz yoktu. Lastik, lastik dışarıdan alıyorduk.
Hadi ya. Hadi ya.
Telefon yaptırıp Bak 22 yaşındayım.
Hadi ya.
Telefon yaptırıp geliyorum. Bak Doğu Bank'tan geldim.
He.
Benim şu anda bunu çalışarak almam lazım.
Lastik yokmuş.
Bak çalışarak almam lazım.
Çalış.
Çalışıyorum abi, part time çalışıyorum. 6.000 lira para veriyorlar bana. 3 gün gidiyorum haftada.
Onların tuzu kuru.
Hak mı bu abi? Gençler orada bir hafta çalışarak iPhone alıyorlar.
Yeni telefon alırsan.
iPhone.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz konuşma sen. Dur.
Duruyorum abi, dinliyorum.
He. Ben oğlumun telefonunu kullanıyorum.
Bak abi,
Avrupa'da.
iPhone
10 senelik 10 senelik telefon.
Abimin telefonu bak. Bu benim telefonum, abimin telefonu. İkisi aynı marka.
10 senelik telefon.
Bak 10 senelikmiş. Ben hayatımda iPhone kullanmadım abi hiç.
Çocukların yeni telefon almıyorum ben. Çocukların telefonunu kullanıyorum.
Teknoloji lazım. Teknoloji. Okumaları için, şey yapmaları için teknoloji.
Eskiden? Teknoloji mi vardı eskiden ya?
Eskiden kafalarımız örümcekti. Hala da örümcek yapıyorsunuz kafalarımızı.
Örümceksiniz.
Adam diyor ki, bir hocanın bir tanesi diyor ki kadınlar, bir dakika dur, kapının önüne kadınlar ayakkabılarını koymasın. Geçen erkek şevket uzanır diyor. Bu kadar dini rezil ettiler ya. Bu kadar belden aşağı çalıştı ya. Bu kadar belden aşağı.
De gidin hadi.
Din mi kaldı? Ben evvelallah Müslümanım, Müslüman. Türk oğlu Türk'üm.
Bak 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 bak.
Milleti yalanlarla dolanlarla uyutmayın. Müslümanlık bu değil. Müslümanlık bu değil.
Bağırma, bayan, Bayansan.
Müslümanlık bu değil.
Bağırma. Sesin merhamet. Bağırma. Merhametlisin.
Şey değil mi? Ay erkekler duydu. Ay, erkekler duydu. Namahrem. Özür dilerim. Erkekler duydu.
Edepli konuş. Bağırma.
Keşke başörtülüleri eskiden okusaymışlar da kimse cahil kalmasaymış. Neneler okuma yazma bilmiyorlar. Başörtülülerin çocukları da Çanakkale'de şehit oldu.
Kız çocukları ayrı. Daha 6 yaşındaki bir dakika. Daha 6 yaşındaki çocukları.
Siz böyle devam edin.
Gidin tamam, yürü git işte tamam. Bize diyoruz.
Bağırma, bağırma.
Biz devam 6 yaşındaki
Akıllı ol.
Teyze demiyordu yemin törenine, değil mi?
6 yaşındaki çocukları anaokulunda bile kız ayırıyorlar, erkek ayırıyorlar ya. 6 yaşında sübyanı
Evleniyorlar, evleniyorlar.
Ben öğretmenim, şöyle söyleyeceğim. Kız çocuklarını okula göndermeyen bir zihniyet var. Kız çocuklarını evde tutan bir zihniyet var. Türkiye gördü, 6 yaşındaki bir kız çocuğu evlendirildi. Evlendirildi. Daha ben bunu utanıyorum Türkiye'de böyle bir olay olmasından. Daha ne diyebiliriz? Diyecek bir şey yok artık.
Petrol çıkıyordu. Uçak yapıyoruz diyor da petrol nerede?
Kaldı.
Bedava vermişlerdi. Şimdi doğalgazı bedava versinler. Yazın değil. Onlar öyle söyle.
Ablam bu petrol ne oldu?
Vallahi bilmiyorum, bir dahaki seçime kaldı.
Ablam sen hiç oturduğun semtte tok gördün mü?
Yok, görmedim. Ben Beylikdüzü'ndeyim. Tok diye bir şey görmedim ben.
Gördün mü abi tok?
Ben misafirim, ben yeni geldim.
Yurt dışından gelmiyor mu?
Misafir adam tok göremiyor mu? Öyle bir kanun mu?
Onun parçaları da yurt dışından gelmiyor mu? Biz burada monte etmiyor muyuz? Evet. Neresi bunun yerli? Hem de 1,5-2 milyon.
Yerli ve milli diyorlar.
Evet, ne yerli milli.
Abi semtinde tok gören var mı ya? Hepinize bir soru soralım bari. Semtinde tok gören var mı? Tok arabasını gören var mı?
Tok görmüyoruz biz, aç görüyoruz, aç aç aç.
Ben gördüm Almanya'da iki tane.
Almanya'da gördüm. Türkiye'de gördüm abi.
Aynen, iki tane. Türkiye'de daha göremedim maalesef.
Biz Türkiye'de imal ediyoruz abi.
Ha, yapacak bir şey yok abi, para orada.
Ablam biliyorsun en son bir Gabar'da petrol çıkardık. Geçen de 1.47 kuruş daha zam geldi. Ne diyorsun?
Vallahi ne diyeyim yani, daha birkaç gün sonra yine gelecek. Yine gelecek, yine gelecek. Ondan sonra petrol Aa.
Dediler ki köprüler yaptık, barajlar yaptık dediler. 2 gün önce de köprüler %100 oldu.
%100 oldu.
Otobanlar.
Bak bir de şu var. Resmi tatillerde Birinci Boğaz Köprüsü Demirel'in yaptırdığı, yani devletin parasıyla yaptırdığı köprüden bedava geçiyoruz. Ama bu iktidarın yaptığı köprülerden paralı geçiyoruz. Bu nasıl şey?
Halka yaptı.
Halka yaptı da neyine, kimin parasıyla yaptı?
Ablam zaten kelime üzerinde halka yaptı.
Halka yaptın ama doğru. Halka yaptın ama beşli çeteye yaptırttırdı. Onları kara geçittirdi. Şimdi taahhüt ettiği arabalar geçmediği zaman onu kim ödüyor? Biz ödüyoruz. Sen ödüyorsun, ben ödüyorum. Bizim vergilerimizden. Ama emeklileri düşünen yok. Neymiş? 5.000 lira verecekmiş Kasım ayında. Belki de verecek 10 Kasım'da, 10 Kasım'a getirecek onu. Ondan sonra alsın başına çalsın 5.000 lirayı. Hani 20 Ekim'de verecekti. Niye vermiyor? Kasım'da verecekmiş. İlk haftasında verecekmiş.
Evet. Kasım'ın ilk haftası.
Bu kadar mı Atatürk'ten korkulur ya? Bu kadar mı korkulur ya?
Ablam 5000 TL de çözüm değil ki emekli.
Ne ki Allah'ını seversen 5000 TL ya 3 gün idare edemezsin sen ya. Normal bir aile 3 gün idare edemez ya.
Aynen.
Yazık günah ya.
Ev kirası karşılayamaz, fatura ödeyemez.
Ya benim kızım 3700 liraya oturuyor. Ev sahibi 15.000 lira diyor. Mahkemeye verdi. 15.000 lira vereceksin diyor ya. 3700 nerede, 15.000 lira nerede? Yazık günah ya. Her gün bir diyorsun Türk kahvesi. 100 gramı 39,5 lira. Yani 390 lira kilosu. Bir lüksümüz o.
İçmeyeceksin ablam.
Ha, içmeyeceksin.
Yemeyeceksin.
Ha, içmeyeceğiz. O da lüksümüz oluyor.
Nefes almayacaksın.
Vallahi ben pazardan giyiyorum.
Buyur Hacı abim, Hacı abim de geldi. Hacı abim de geldi. Buyur Hacı abim.
Diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim? Lütfen.
Dedi.
Bir şey diyebilir miyim?
Dedi. Makara makara.
Güzel kardeşim. Güzel kardeşim.
Maaşında git Muhammed'in şeyini parayı yatır.
Güzel kardeşim.
Olacak?
Olmaz işte bu.
Ya bir de bunu Cumhuriyet Halk Partisi bunu kurumsal olarak yapıyor.
Biz biz
Ya partiyi bırak, partiyi bırak.
Niye başörtüsü canım? Niye ya?
Niye?
Niye başörtüsü?
Başörtüsü düşman olsun ki herkes niye başörtüsüne düşman?
Niye yasaklıyordu?
Kim yasakladı?
Niye başörtüsü serbest?
Kim dedi? Kim dedi yasaklıyor diye?
Kim? Kim dedi?
Hiç kimse, hiçbir parti yasaklamadı ki.
Nasıl yasaklamadı?
Ne hiç.
Kim yasakladı?
Ben 22 yıl
Başörtüsü yasağını AK Parti kanun çıkarttığında o yasağa serbestlik getiren yasayı koşa koşa iptal ettirmeye giden kim?
He. He.
Ben miyim?
Hadi ya.
Kılıçdaroğlu.
Ya bir şey diyebilir miyim ya? Bir Allah aşkına.
Ya taparsın, tuta taparsınız.
Üniversitelerde, askeriyede her tarafta bu adam yaptı.
Bak bak.
Hacı abim sana bir şey
Allah razı olsun ondan.
Ya bir şey diyebilir miyim
soralım.
He buyur sor.
ya? Bir dinle ya.
Sen deme abicim. Sen deme. Sen git delegeleri parayla satın alanların partisine oy vermeye devam et.
Ben hemşerim, ben Atatürkçüyüm, Atatürkçü.
Tamam. Boş yer Atatürkçü.
Bir o zaman oya mı
Ben Atatürkçüyüm.
Atatürkçü değil.
geldi?
Ben
Örtü yapın.
Oya mı geldi?
Hiç Atatürkçü.
Atatürkçüyüm. Ben Cumhuriyetçiyim.
En büyük Atatürkçü
Ben milliyetçiyim.
Dur sana bir örnek.
Cumhuriyet Halk
Ali
Aa,
Partisi'nin başındaki Atatürkçü mü?
Şeker'i
nerede biliyorsun?
He?
niye dövdüler?
Atatürkçü mü?
Nerede biliyorsun?
1000 tane kadına oy kullandırtmadılar.
Atatürkçü mü?
Nerede biliyorsun?
Ne diyor? Ben Dersimli Kemal'im diyor.
Erkekler attı imzayı.
Ya Cumhuriyet
Ne diyor?